Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün patlıcan sarma yapacağız inşallah. İki patlıcanımız var. Soyalım kabuklarını böyle alaca. Evet, patlıcanlarımızı dildik, tepsimize aldık. Böyle biraz hafiften yağlayalım. Evet, diğer yüzünü de yağlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu fırınımıza gönderelim. Hafiften kızarana kadar. Evet, şimdi iç harcımızı geçelim. Bir adet soğanımız var, doğrayalım. Evet, kıymamızı aldık. Biraz sıvı yağımızdan verelim, 2-3 yemek kaşığı kadar. Evet arkadaşlar, soğanımızı verelim şimdi. Evet, biberimizi de verelim. Domatesimizi de verelim. Evet, baharatlarımızı da attık. Pul biber, kimyon, tuz. Dilediğiniz baharatı atabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızardı. Evet, iç harcımızı alalım. Evet, bunu böyle saracağız şimdi arkadaşlar. Hafif hafif şey yapmadan, patlatmadan.
Evet arkadaşlar, tepsimize borcamımızı aldık. Bir yemek kaşığı salçamızı sulandırdık, sos yaptık. Şimdi bunu 15 dakika falan daha fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcan sarmamız servise hazır. Yiyenlere deneyenlere afiyet olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.